Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz. Takımımızı göstereyim size. Böyle bir takımımız var. Yakında Howard'ı koyacağım ama ilk başta Howard vardı. Şimdi kaleci çok kötü olduğu için çok, son zamanlarda çok kötü performans sağladığı için için Howard'ı çıkartmak zorunda kaldım. Yoksa çok iyi bir kaleciydi. Hemen maça girelim.
Çok reklam
Division Rivals.
Tamam.
Ama merak etmeyin, ba- başka Brawl Stars videoları da gelecek. Peki ama üç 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 kez oynadığım için hepsi üçleme oldu. Yani diğer videolar iki üç hafta sonra gelebilir. Hemen maçımıza gire- giriyoruz. Aa iki üç hafta sonra başka bir oyun da oynayabiliriz. Yorumlara yazın. Yani diye birisi geldi. Tamam. Tamam. O yenebiliriz galiba. Ama kupamı kupadan fazla bir... nasıl oluyor? Ama ben eskiden geçmiştim. Bayağı bir kupa düştüm. O takım bayağı kötü. Neyse. Ee, hemen başlayalım. Hadi başla artık. Tamam. Başladı. Onu diye kay. Ya ben niye kaydım? Neyse. Mertens. Hemen şöyle bir çeksek çok kötü vurdu ya. Ata açtık. Ya nereye kayıyorum Mertens ya? Acaba takımda Abidili Pele olsaydı ne olur? Değiştir değiştir. Stam. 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 Çıkartır ha bu. Oo! Hayır Ronaldinho. Ronaldinho yapma. Oh, Rulli be adamsın. Neyse kornerden de gelebilir gol. <laughs> Bana pas verdi resmen. Hemen Turbin'le. Ne? Ya boş kaleye atamadı Turbin. O Turbin yerine slotu koyacağım ben. Çok kötü oynadı.
Hadi Frimpong. Hadi Frimpong. Ya o topa dokunurken alacaksın işte ya. Neyse. Hayır hayır hayır. Marcos Alonso kurtardı bizi.
Bakacağım biraz. Ben az sigara içeceğim. Oturacağım biraz telefonuma bakacağım.
Hocam.
Tabii ki yediririm.
Hocam hocam ne yapıyor? Ya hocam.
Ne gibi?
Hadi nene atalım. Hayır ya neyse. Oğlum Bellingham'la alakalı. Ronaldinho Real Madrid'de oynamadı ki oğlum. Niye koydum ki? Hocam ne oldu? İlk yarı bitti. Ya çok kötü bir takımla nasıl berabere kaldık? on on beş <laughs> gol şaka şaka, o kadar gol atamam. Bu maç bizim yarımız. Yok hocam. Stam niye kullanıyor ya? Stoper niye kullanıyor? Neyse. <gasps> Stam orta sahada. İşte bu kötü olabilir. Bir de offside'da kalmazsa da biz iş, bizim iş bizim iş zor olacak. Hocam Mbappe'den çıktı. Hadi oğlum dört dakika nasıl oldu? Hadi Frimpong. Ben hocam. Oğlum ne yapıyor? Niye uzaklaştırıyorsun? Neyse, kaleci vuruşu galiba. Evet, kaleci vuruşu. Ben Turbin'i çıkartabilirim. Çünkü çok kötü oynamaya. Kara, kart bayağı kötüymüş. Hemen. Ya, sen benim önümü geçsemez. Hadi Howard. Ya çok kolay kurtardı lan kurtardı. Aşırtma da atılmaz bir de buna. Ya o kadar uzun ki. Hoca. Ne hocası oğlum? <laughs> Hiçbir şey olmadı hoca. Eğleniyorsanız diğer videoda bir daha F C Mobile çekebilirim. Hemen yorumlara yazın.
Bir de videonun bir yerisinde şifre söyleyeceğim size. Onun yazanlara e, yorum atıyorum. Oh, Turbin. Hadi at. At. Ayaksız ya. Maç sonu. Berabere kaldık. Hiç kazanamadığımız için bir maç daha oynayacağız. Aynı şeyi Brawl Stars'ta da yapmıştık. Şimdi bunu da yapıyoruz. Beraberlik ödülünü açtık. beş galibiyet, on iki gol, iki serimiz varmış.
Ayranı bitir getir bana var daha sonra.
Tamam. Maça girdik. Yani tam girmedik de. Hadi oyuncu. Oh man. Man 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 man. Oh man. Neyse.
Hadi bulaşık makinesini çalıştıracağım. Telefonumu da alayım.
Bizim her şeyimiz daha ya ama. Neyse. Hadi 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 hadi. Turbini çıkartmayı unuttuk. Oo, hiçbir şey yok ama neyse. Şu Mandana'ya gol atmak bayağı zor olacak.
Seninki nerede?
Keşke Turbini satabilseydim ya. Oha Mbappe. <laughs>
Belki bilmiyorum.
Doğru, maç daha yeni başladı. Yorulunca <laughs> gerçek kaplumbağa olur büyük ihtimalle. Ya o nasıl ayak ya? doksan doksan üçgen ya adam. <laughs> doksan bir doksan ikisi <laughs> kalecidir ha. Çünkü kaleci bayağı iyi. Ya ben niye kaydım? Oy hocam. Ya. Oha. İlk defa oldu lan bu. Neyse, çok uzaklaştırmam gerek. Yoksa olmaz. Yoksa. Oha, ne yapıyorsun lan? O karna bir gelseydi adam zaten ölecekti. Do Ustam ne yapıyorsun? As. Dur senin gibi ben stoperin ya. Çok kötüydü lan. David Lopez'e soksan daha iyi oynar. Hocam.
Bak şimdi bir kayacağım adama. Adam sakatlanacak. Ya Stan niye orta sahada? Tamam, bu gol. Hadi. Bu maçı yüzde yüz kaybedeceğiz ama neyse. Bin. Hocam ne yapıyorsun ama be? Neyse. Daha adam ilk yarı olmadan iki gol buldu. Keşke eziklerle oynayabilsem ya. Futbol babası. Şifre. Futbol babası şifre. Hemen maça başladık. Ben niye top? Yani oha! Oha! Çok iyi çalımladım sana. Kaka hadi. Kaka. Kaka. Ben arkadaşımla ta, bak şuradan büyük bir füze yolladım kale. Bu arada yerini göstermemiş olabilirim de. Göstermediysem ceza sahası dışından K K ile yaptım. Oha, Mbappe o hareket ne lan? Hop yerde kaldı hocam el. El diyorum, faul. Ben futbol bilgi baya fazla. Hadi ilk golü atalım. Şeref golünü atalım bence. Yani oradan at. Şeref golü birazcık zor olacak. Ama buradan hoca. Hoca. Topu ne yapıyorsun? Değiştir. Bak bu kesin yapamayacak ama neyse. Stam var. Stam var. Hiçbir şey işe yaramayan stam var. Çıkacak ki hocam. Ya maçı salmaz.
Hmm. Gerçek uzaklaştırma bu olur. Hocam hiçbir şey yok. Ya bir şeref golü atalım en azından ya. Yapacağım. Yenildik. Videoyu beğendiyseniz siz beni zorunlu değilseniz abone ve abone de olmak da zorunlu değil ama olmak beni beni çok mutlu eder eder. Her yorum atanların yorumuna kalp atıyorum. Bir de başka kalp atacağım şeyler de var. O da şifre. Şifreyi de söyledim. Duyanlar duydu. Neyse. Diğer videoyu beğendiyseniz bir şey yok işte.